Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda saf su üretim tesisimizi anlatıyorum. Bakın burada herhangi bir tane soğuk bir şey kullanabilirsiniz. Ben fasulye dondurması kullandım. Yani donmuş fasulye. Sonraki sistemimizi anlatıyorum. Alttaki tenceremiz ağzına kadar su dolu. Ondan sonra bu tenceremizin içine sığan bir tane küçük tencere. Sonra kapağımızı bakıyoruz. Kapaktaki delikleri kapatıyoruz. Kapağın tam ortasına da böyle ip bağlıyoruz. Kapağın oval olması önemli. Bu ipi bu tencerenin altına yerleştiriyoruz. Bu kapakla tencerenin şu içerideki tencerenin arasında boşluk olması lazım. Mantık şu. Buharlaşıp tencerenin kapağına yapışan sular yavaşça akıp ipten doğru küçük tencerenin içine girecek. Eğer bu tencere kapağın tam içine oturursa sular bunun içine gitmez. O yüzden biraz suyumuzu azaltıyoruz. Şu kadar azaltsak yeter. Tekrar koyuyoruz. Evet. Boşluğu sağladık. Kenarlardan da açıklık olmaması gerekiyor. O yüzden bir büyük tencerenin kapağını kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Buraya da soğuk bir cisim koyuyoruz ki burada yaptığımız şey yoğuşma. Yoğuşmayı hızlandırmak için. Sonra ocağımızın altını açıyoruz. Pardon. Su kaynayacak. Kaynayan su buharlaşacak. Buharlaşan su tekrardan soğukla beraber yoğuşup akarak küçük içerideki tencerenin içine girecek. Bu suyu akü kurtarma operasyonu var. Onu da kullanacağım. İsterseniz ütünüze de kullanabilirsiniz. Yağmur bir saf sudur. Yağmurdan birkaç dakika sonra aldığınız su da saf sudur. Çünkü ilk 5-6 dakikada havadaki tozla beraber gelir ama ondan sonraki yağmur temiz saf sudur. Klimadan akan su da saf sudur. Yine oradan da alıp kullanabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işlem sonunda bakın bu kapta biriken su saf sudur. Bu da mineral uçmadığı için mineral ve başka maddelerden daha yoğun içeren bir su. Bu ama saf su. Bizim kullanacağımız su bu. Soğumasını bekledikten sonra aküye, ütüye saf su olarak istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.